Havadan çek şöyle hem dön. İleriye doğru.
Şey bile ben ha Hayır filan değil.
Fidanı da atın ama.
Böyle şey fidan. E, domates işte şunları iyi bilmiyorum da domatesten bir şey var başka.
Salata.
Salata neler var belli mi?
Ben bilmiyorum vallahi domateslerin şeyi var herhalde. Bir de biber var herhalde.
Evet. Domates, biber, salata.
Şunları iyi bilmiyorum. Salataymış.
Evet.
Soy isim de alabiliriz.
Şerif Aktepe ben. Tavşanlı Belediyesi fidan dağıtıyormuş. Domates, biber, salatalık tarzı. Alanlara hayırlı olsun. Güle güle yesinler. Evet, olay var.
Ne bileyim ha, bunları veriyorlar.
Fide.
Lan! Nereye gidiyorsun?
Halil.
Doldurdun, doldurdun Hacı yenge.
Biberle domates.
Alamadım lan. Al bak şurada gel.
Bak domates burada. Herkesin
Teyzeme vereyim.